Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Aşk Kokusu kanalında yine sizler için yepyeni bir video hazırladık. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Özçivit'ten yepyeni bir fotoğraf geldi. Biz de yeni fotoğrafı sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize destek olmak için ve videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.